Öncelikle Sultanbeyli Belediye'mizin yaptırmış olduğu Orhan Gazi Mahallesi Bilgi Evi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine Sultanbeyli Belediye'mizin yaptırmış olduğu Orhan Gazi Mahallesi Muhtarlığı'nın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli katılımcılar, bugün bizim için çok önemli bir gün. Bugün bizim için gerçekten tarihi bir gün. Biz burada Orhan Gazi Mahallesi'nde veya Sultanbeyli'nde yıllarca çok ciddi sorunlar, sıkıntılar yaşadık. Hamdolsun o sıkıntıları el birliğiyle atlatmış durumdaydık. Ve bugün heyecanla Orhan Gazi Mahallesi Muhtarlığı'nı ve Bilgi Evi'nin açılışını yapıyoruz.
Belediye başkanımız göreve geldiği günden bugüne kadar gençler için, çocuklar için, öğrencilerimiz için ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye kadar bütün gençlerimizin eğitimine katkı vermek amacıyla kütüphaneler, kitap kafeler kurdu. Artık Sultanbeyli yeni dönemde, yeni yüzyılda daha donanımlı, bilgili gençlerin yetişmesi için gerekli çalışmaları yapıyor. Belediyemize ve ekibine bu açılıştan dolayı da belediye başkanımıza, başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Orhan Gazi Mahalle Muhtarlığımız ve Bilgi Evi'nin hayırlı olmasını, hayırlı hizmetler yapılmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kaymakamımızın öncülüğünde bu evlatlarımızın geleceğini kurtarmak için, evlatlarımızın başta kendileri için, aileleri için ve ülkemiz için hayırlı evlat olarak bu ülkeye önemli hizmet yapabilmelerini sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Burada sınıflarımız var. Gençlik merkezlerimizde evlatlarımıza verdiğimiz eğitimleri hocalarımız burada Orhan Gazi mahallemizin evlatlarına vermeye devam edeceklerdir. Bu anlamda şimdiden mahallemize hayırlı olsun. Bu programımızda muhtarımızı ve bizleri yalnız bırakmadığınız için başta kaymakamımız olmak üzere ilçe başkanımıza, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcilerine, dernek başkanlarımıza ve yönetimlerine ve siz değerli misafirlerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
İnşallah genç nüfusa sahip bu ilçemizin tüm mahallelerinde hepsinde benzer çalışmalar olacaktır. Ben ona inanıyorum. Özellikle tüm okullarımızı ziyaret ediyoruz. Oradaki teşviğimiz şu: akademik başarı istiyoruz. O işin temeli ama çocuklarımıza aynı zamanda sportif başarılar, sosyal etkinlikler, kültürel etkinlikler için de e, öğretmenlerimizi, oradaki idarecilerimizi teşvik ediyoruz. Biz de belediye olaraktan, idare olaraktan her zaman onlara destek veriyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte Sultanbeyli kültürüyle, edebiyatıyla, sanatıyla da e, İstanbul'un parlayan bir yıldızı olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Sizlere de tavsiyem burayı en iyi şekilde, en dolu dolu kullanmanız. Özellikle hanımefendiler. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah.